Yani aylar sonra ilk uçak inecek, turistler inecek. Neler söyleyeceksiniz? Turizm Bakanı olarak siz de karşılayanlar arasındasınız.
Tabii bugün 1 Temmuz turizm sezonunun ilk açılış günü olarak kabul ediyoruz. Birer uçakla sezonu açıyoruz. Biz bakan arkadaşlar da burada turistlerimizin ilk gelişinin güvenli, huzurlu bir şekilde gerekli sağlık ve muhaceret işlemlerinin yapılmasını ve nasıl yapılacağını görmek için buraya geldik. Her şeyin güzel olacağını düşünüyorum. Hayırlısı olsun diyorum.
Bugün tabii 1 Temmuz açılışı, tabii bu arada karantinalı gelişler oluyordu ama bugün eve gelecek olanlar burada test yapıldıktan sonra eve gidecekler. Şu anda biz 3 bakan olarak gelecek olan yolcuların burada görmek, eksikleri gidermek için, daha sonraki gelecek olan yolcuları daha rahat olması için burada izlemeye geldik, görmeye geldik. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sağlık Bakanı olarak toplumumuzdaki sağlığı en iyi şekilde daha ileriye götürmek için daha önce göstermiş olduğumuz başarıyı yine göstereceğimize inanıyoruz ve biz hazırlıklıyız. Bunu da buradan halkıma iletmek istiyorum.
Uzun zamandan sonra tabii ki ülkemize ilk uçuşların gerçekleşmesi söz konusu. İşte bakanlarımızla birlikte en azından burada alınan tedbirleri, alınması gereken tedbirleri, güvenlik tedbirlerini ve sağlık koşullarının <coughs> şekilde düzenlenmesiyle alakalı bir hep birlikte görelim dedik. Eksik bir şey varsa devamıyla alakalı ilerleyen günlerde ihtiyacımıza cevap verecek şekilde devamıyla alakalı tedbirlerin alınması ve önlemlerin belki de artırılması noktasındaki hep birlikte yerinde incelemeyi yapmak istedik. Tabii ki ilk uçağımız indikten sonra hep birlikte yine sizlerle bu gelişlerde yaşanması muhtemel sıkıntılar ve sorunları da müşahede etmiş olacak. Elbette ki günün sonunda ta başından beri 9 Mart akşamından beridir. Bu bulaşıyla ilk buluştuğumuzdan beri almış olduğumuz tedbirlerin devamı olarak işte bu akşam da gereken tedbirlerin alınması adına tabilerimiz, bakanlarımızla birlikte bir şeyleri müşahede edip devamıyla alakalı Bakanlar Kurulu'na gerekli izahatları, raporları sunacağız ki bundan sonraki süreçlerde olası bir sıkıntı yaşanmasın, bir problem ortaya çıkmasın diye. Herkes hayırlısı olsun yaşayacağım. Önce ülkemize, sonra da bütün buraya gelmek isteyen hangi niyetle olursa olsun, ister öğrenci, ister çalışma izni, muhaciretli, ister turizm amaçlı, herkese kapılarımızı açma adına, sağlıklı koşulları, sağlık koşullarını sağladıktan sonra açma adına da her zaman olduğu gibi Sayın Ali Pirli'nin de Sayın Kutlu Evren'in de ifade ettiği gibi sonuna kadar bıkmadan, yılmadan çalışacağız diyoruz.
Buçuk ay sonra ilk turist kafilesini taşıyan Türk Hava Yolları uçağı indi. Şu anda görüyorsunuz sevgili izleyiciler.
Hayırlı.
Daha ver abi. Bir de daha ver abi.
Acı birazdan alalım şey.